Merhaba, diz ağrısına yönelik temel egzersizlerimizi videomuzda izleyebilirsiniz. Bacaklarınızı uzatarak oturun. Bacaklarınızın arasına rulo yapılmış bir havlu koyun. Bacaklarınızla ruloyu sıkıştırın. beş saniye bu pozisyonda durup gevşeyin. Oturur pozisyonda dizinizi bükün, ayak tabanınızı yere koyun. Daha sonra topuğunuzu yerden kaldırmadan dizinizi bükebildiğiniz kadar bükün. Ardından tekrar uzatın. Dizinizin altına rulo bir havlu koyun. Dizinizin altı ile bu ruloya bastırarak bacağınızın ön kısmındaki kasta kasılmayı hissedin. beş saniye bu şekilde bekleyin. Daha sonra gevşeyin.